Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. F S yirmi ikideyiz. Gördüğünüz gibi Massey Ferguson'umuz burada. Bugün çiftlik işleriyle uğraşacağız yine. Şöyle ki bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Şimdi şöyle ki Çalıkuşu Vadisi'nde haritasındayız. Yabani ot çok fazla olmuş. Gördüğünüz gibi bu iki tarlamda şunda bir şey yok ama hazır daha hangi aydayız? Şöyle hemen hudumu da göstereyim. Bu arada kullandığım modları aşağıda linki bulunan Discord kanalımda paylaşıyorum. Oraya gelerek modlar, modları siz de edinebilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yabani ot bayağı fazla gösteriyor. Şimdi hangi aydayız? Nisan ayındayız. Ben arpa ekmiştim, kanola ekmiştim. Bir de buğday vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunları hasat mevsimi Haziran'da başlayacak. En erken arpanınki başlayacak. Belki bu videoda onu e, hasat da ederiz. Şöyle hemen bir işe koyulalım. Önce bunu bir bağlayacağız. Bu Manual Attachment diye bir mod arkadaşlar. Yani o şeyi, aleti biraz zorladı gibi ama bugün direksiyonsuz oynuyorum. Ben buraya girersem bu ekini yer miyim acaba? Onu merak ettim şimdi. Dar lastik aldım ama evet, bir şey yapmıyor. Ekin tahribatı açıktı diye hatırlıyorum ama hemen bir bakalım. Ekin tahribatı açık, evet. Periyodik sabanı kapatmıştım sadece. Tarla taşı var. Kireç var, yabani ot var. Yabani otu hiç sevmiyorum ya. Ya şu oyunda belki de tek sevmediğim şey şu yabani ot olayı. Gerçekten tarlada bu kadar yabani ot oluyor mu? Allah. Allah, baga girecek. Altına girdi neyse. Ben böyle açılacağını hiç düşünmemiştim bunu. Oo, devasaymış. Hala açılıyor. Lan. Ha tamam. Var ya. Kaç metreydi bu? yirmi dört galiba. Bir saniye. <laughs> Her yere takılıyor. Keşke öbür taraftan gelseymişim. Tarlayı yemiyoruz gibi gözüküyor. Bakacağım şimdi. Şimdi umarım bununla gider bu arada. Emin değilim. Yabani otlar sanırım gidiyor. Vallahi gidiyor. Şey yapmayı unutmuşum çünkü. O efekt çok güzel yalnız. Bir saniye durdurmak istiyorum. Şöyle hemen inip hudumu kapatayım. Çok güzel.
Bir dakika ya. Dışarıdan çekeceğim bunu. Hemen şöyle bir S S aldık. Boşa, boşa gitti, boşa. Bunu aşağı indirip yukarı çıkarmanın bir mantığı var mı ya? Bence yok. Bilemedim. Aslında hazır girmişken şu tarlaya da girip iyice burayı da yok edelim. Bakın zaten giderken görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde yok ediyor. Bu ilaç anladığım kadarıyla ama yani nasıl yok ediyor? Yabani otu diğerlerine nasıl bir zarar vermiyor? Hiçbir fikrim yok. Şu kenara alamadık ama neyse. Sonuçta verimi arttırır diyor. Ay yanlış şeye bastım. Aslında şöyle çok harcamasak diyeceğim ama bunu kalanını ne yapacağım bilmiyorum. Neyse orada saklarım olmadı. Mağazanın orada veya şurada bir yere koyarım. İşe yarar belki sonra. Uğraşamayacağım ya. Ay hız, hızlı koşma modum aktif kalmış. <laughs> Ee, kamera ile ilgili de mesela değişiklik yaptıktan sonra ha bak öldürdü onları. Hmm, güzelmiş. Şu hudumu açayım da. Ee, yüzde seksen bir diyor daha. Çok güzel ya. Bir dakika dur, yine ineceğim. Fotoğraf çekesim var hep. Arkası da Allah. Kaçırıyoruz. Lan koskoca C'yle bile kaçırdık ya. Neyse yeter o kadar.
Şimdi bir hemen bakalım. Ee, şuradan. Evet. Şurada azıcık bir şey kaçırmışız. Bir de şurada kaçırmışız. Şimdi ben tabii ki sinir olacağım. O yüzden hemen onları halletmem lazım. Nerede o? Şurada fotoğraf çekmeye çalışalım derken şurada bir yeri kaçırdık. Şimdi olmuştur. Allah. Yine orada bir yeri kaçırdık ya. Of. Ne bela bir yermiş ya. Heh. Şöyle şu köşeye gidelim. Orada da bir yer kalmış. Hemen onu da halledelim. Şöyle kapatalım. Alet acayip büyükmüş yalnız. Şimdi şöyle yapacağız. Kapan kapan bitmiyor. Bir de aşağı indirelim. Şu içindeki şeyi bir dakika aşağı indirme. Herbisiti şuraya bir yere koysun. Ne tarafa koyuyor bilmiyorum ama. Heh, gayet güzel oldu. Orada dursun, belki lazım olur. Bu zaten kiralık. Hemen şöyle çıkartalım. Çıkartmanıza gerek yok tabii kiraladığınız şeyleri normalde ama ben teslim edeyim şöyle. Aracımızı da kapatalım. Hemen kiralanan şeylere giriyoruz. Dön diyorsunuz. Herhalde return'ü çevirmişler. Geri veriyor. Şimdi. Ee, aslında gübre de yapsak çok güzel olurdu. O sprey gübre yapıyor muydu ya? Niye verdim ki? Hemen bir bakayım. Ee, yok, o gübre yapmıyor büyük ihtimalle. Ee, şu. Yok. Aa, bu ne? Yapıyormuş ya. Vallahi çok da iyiydi o ha. Ama çok inanılmaz büyük bir e, suni gübre spreyi var. <laughs> Şu kırk iki metre arkadaşlar. Dağı, taşı her yeri spreyleyebiliyorsunuz. Hemen bunu da kiralayacağım. Vallahi kiralayalım.
Paramız var. İyi para kazanacağımızı düşünüyorum o yüzden. Ee, şey olarak, gübre olarak birkaç tane gübre var bu ara. Bu arada. Bir şu var mesela. Katı gübre diye. Patent kali. Ne demek bilmiyorum. Sonra korn kali katı gübre var. Bir de şunun içerisinde suni gübre denilen bir şey var. Yani normalde başka gübreler de var da bunlar hani paket olarak alabileceğiniz gübreler. Ee, onun dışında burada balyalar var. Balyalarda başka bir şey yok. Ee, şöyle hemen ben şu korn kali denilenden almak istiyorum. Bir tane de bundan alalım. Yeter mi bilmiyorum. Zaman geçiyor. Şimdi buna lastik taktığım için ince lastik. Bununla hemen girebilirim diye düşünüyorum bütün tarlalara. Verimini arttıralım tarlaların. Bakın şu anda tek gübrede, hani iki olursa koyu renk oluyor. Şunun gibi olmasını bekliyorum. Ee, şu üç tarlamızı gübreleyelim. Ekimi hazır hale getirelim. Olmadı bir sonraki videoda da ekimlerini yaparız diye düşünüyorum. Hava karardı. Allah, karşıdan araç geliyor. E, şu an hayvancılık vesaire hiçbir şey yapmadığım için hani topladığım şeyleri ne yapacağım bilmiyorum. Ama e, bir hali vakti koyarız herhalde onları da sonradan. Şu an trafik kurallarına falan uymadan gidiyorum. Bununla ilgili de bir mod varmış ama artık o kadar da çok gerçekçiliği bozuyor. Yani şu an ben elimden gelin, geldiğince zaten canlı yayınlarda ve işte online oynadığımız, multiplayer oynadığımızda şey yapıyorum. Bu neymiş bu yandaki ya? Sen nesin? Allah Allah. Taktık mı? O da mı gübre acaba? Ha, fazladan gübre mi almıştım acaba ben ya? İş için. Neyse biz şu yeni aldığımızı koyalım. Şey, merdivenler falan açılıyor yükleme yaparken. O da çok güzel olmuş. Şimdi bunun ne kadar kocaman olduğunu birazdan göstereceğim arkadaşlar. Çünkü tarlaları birkaç saniyede bitireceğiz. kırk iki metre harbi inanılmaz büyük bir alan kapsıyor. Çok büyük tarlalar var tabii bu haritada. Mesela şu tarla, buradaki tarla, yani şunlar falan, e, baya baya büyük. Ben şeyde multiplayer oynarken e, kontrat yapıyorum para kazanmak için. Onunla ilgili de en kısa zamanda video gelecek veya canlı yayında da oynayabiliriz. E, kontrat yapıyorum. O kontratları yaparken aşırı işe yarıyor. Özellikle bu gübreleme makinesi.
Şimdi şöyle inceden girelim. Tam ortadan gireceğim. Sebebini birazdan göreceksiniz. <laughs> Bakın. Başlıyorum. Gördüğünüz gibi tek seferde bütün tarlayı <laughs> inanılmaz büyük bir şekilde bitiriyor. Bir baştan diğer uca gidene kadar zaten iki tarlamızı da hemen gübrelemiş olacağız. Öbür tarlayı zaten saniyesinde gübreleyecek yani öyle bir inanılmaz. Şöyle biraz bu tarafa yaklaşayım. kırk iki metre aşırı büyük ve çok işe yarıyor. O yüzden e, ilk satın alacağım şeylerden biri olacak bu gübreleme spreyi mi artık neyi derseniz. İnşallah buraya şey gelmedi. Ne deniyor ona? Yaban, yabani ot gelmemiş, yok. Yani bunda ortadan bile girmeye gerek yok ama yine hani biz şeyimizi bozmayalım. <laughs> Şöyle açalım yavaştan. Bakın. Kaç saniyede yaptığını artık takip eden arkadaşlar <laughs> kronometre tutup söyleyebilirler. Ve bitti. Gördüğünüz gibi anında tamamladık. Buraya ben şeyleri yığdım bu arada. Maalesef saman mıydı neydi bu? Ee, sap. Sapları yığdım. Şurayı ilk başta şey sanmıştım çünkü. Samanlık ki değilmiş. Öyle olduğu için de ortada kaldı samanlar. Saman sapları daha doğrusu. Onları belki bir şey yapıp satarız sonra, bilmiyorum. Şimdi artık bunu da geri verelim. Bugün bu videoda hani bu işlerimizi hazırlamış olalım. Ee, gayet güzel bir çalışma oldu. Gördüğünüz gibi hem tarlalarımızı gübreledik hem bütün yabani otlardan kurtardık. Ee, dolayısıyla artık şimdi hasat zamanını bekliyoruz. Ee, bu güzel görüntüyle de, hatta şöyle ışıklarımızı da yakayım. Bu güzel görüntüyle de e, videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bölümde, canlı yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.